İzmir'de kuraklık ve azalan su kaynakları nedeniyle 12 ilçede uygulanan su kesintileri 30 Eylül'e kadar uzatıldı. İzmir'e gidiyoruz şimdi. Muhabir arkadaşımız Bahar Toprak konunun detaylarını aktaracak bizlere. Bahar.
İzmir'de yaklaşık 45 gündür planlı ve dönüşümlü olarak günde 6 saatlik su kesintileri oluyor. 2 günde bir. 3 günde bir olarak başlamıştı 6 Ağustos'ta su kesintileri, ancak kuraklık kendini her geçen gün gittikçe daha fazla hissettiriyor. Bu nedenle de su kesintileri sıklaştı. 2 günde 1'e indi. Peki bundan sonra ne olacak? Ekim ayında da su kesintileri öngörülüyor mu? İşte bunu konuşacağız. Yanımda iklim bilim uzmanı Profesör Doktor Dogan Yasar var. Hocam, Ekim ayında peki kesintiler devam eder mi İzmir'de?
Eder, hatta artık 24 saatlik kesintilere dönüşecek gibi bir olay. Çünkü şu anda Dünya Meteoroloji Örgütü'nde yaptığı açıklamada La Nina dönemine giriyoruz. La Nina demek kuraklık demektir. Yani yine yağışlar ortalamanın altında olacak demektir. Kasım'a kadar tahmini olarak. Kasım'dan sonra evet 2026'da evet güzel yağışlar bekliyorum ama bütün bunlar için belediyenin artık bilimle yönetmesi gerekiyor. Çok yanlış şeyler yaptık. Örneğin öncelikle bizim bütün İzmir'deki su kuyularının, olası su kuyularının, alabileceğimiz suların bütün çalışmaları yapılmış olması, bitmiş olması gerekirdi en az 10 yıl önce. Ama biz daha pazartesi günü yeni ihaleye çıkabildik. Yapılması gereken bir diğer şey deniz suyu. Deniz suyu arıtma olarak kullanılabilir ki bütün dünya kullanıyor zaten. Bütün özel adalar kullanıyor. Bizim şu anda ihtiyacımız yok. Gerçekten hiç ihtiyacımız yok ama artık bütün bu projelerini yapıp belediyenin raflarına yerini alması gerekir ve hatta birkaç tane de küçük amaçlı şey yapılması, işletme yapılması gerekiyor ki biraz antrenman yapılsın, biraz eğitim verilsin deniz suyu olaylarında. Üçüncü bir şık, biz hala da tarım için şeylerimizi Çiğli arıtmadan her gün 500 bin metreküp su gidiyor. Onu da bizim mutlaka tarıma kazandırmamız gerekiyor. Diyorlar ki yeteri kadar biz arıtamıyoruz. Yeteri kadar arıtalım ve tarıma kazandıralım. Yoksa işimiz çok zor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Evet, uzmanlara göre Ekim ayında da su kesintileri devam edecek. Çünkü özellikle Tahtalı Barajı'nda, İzmir'in en önemli içme suyu kaynağında barajdaki su seviyesi %4'e inmiş durumda ve henüz Eylül ayında İzmir'e yağış gelmedi. Ekim ayında da yağış gelecek gibi durmuyor. Uzmanların açıklamaları bu şekilde. Yani kısaca İzmir'de su kesintilerinin bir süre daha devam etmesi bekleniyor.